E, hayatın her alanında, her noktasında çocuklar kendi anne babalarını taklit ederler. Bu taklit etme aslında çocukların hayata karşı yeni deneyimler kazanması, hayata karşı e, kendilerini hazırlamaları için çok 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 önemli bir yere sahiptir. Taklit etme becerisi çocukların üzerinde oldukça etkilidir. Onların yürüyüşlerinden, konuşma şekillerine, oyun esnasında yaptığı bir hareketten, hayata bakış açısına tüm alanları etkileyecek nitelikte bir e, beceridir, bir yetenektir taklit etme. Rol model alma, örnek olma, birine özenme, birini taklit etme, artık adına her ne dersek diyelim. Doğumdan itibaren başlar. E, çocuk büyüdükçe, geliştikçe, olgunlaştıkça yönünü farklı taraflara, farklı yönlere çevirebilir. Ee, özellikle özdeşim yapmanın, taklit etmenin, mış gibi yapmanın çok yoğun olduğu iki dört yaş döneminde çocukların e, anne babası, birinci bakıcı kişileri, anne ve babası ön plandayken, en çok onlar taklit ediliyor, en çok onlarla özdeşim kuruluyorken yaşı büyüdükçe, büyüdükçe farklı farklı yönlere giderek bu taklit etme kişileri değişebiliyor. Örneğin ilkokula geldiğinde bir çocuk anne babasından ziyade en yakın arkadaşının hareketlerini taklit edebiliyor ya da e, okuldaki popüler bir çocuğun davranışlarını taklit edebiliyor. Çocuk büyüdü, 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 ergenliğe yaklaştı. Bu sefer ne görebiliyoruz? Çok sevdiği bir şarkıcının hareketlerini taklit ediyor olabiliyor. Ya da ne bileyim çok sevdiği bir dizide çok özendiği bir karaktermiş gibi hareket etmeye çalışabiliyor. İşte bunlar hep taklit etme yeteneğinden geliyor. Taklit etmeyle böyle minik minik hayata karşı minik deneyimler, minik tecrübeler yaşaya yaşaya çocuklarımız olgunlaşıyorlar. E, bu sebepledir ki e, bizler için önemli olan birkaç nokta var. Hani bunlardan bir tanesi şu. E, çocuğun sergilemiş olduğu davranış gelişim yaşına göre, gelişim düzeyine göre uygun mu, uygun değil mi? Eğer ki çocuk bir davranış sergilemişse ve bu gelişim yaşının dışında bir durumsa demek ki çocuk bunu taklit ederek bir yerden görmüş, öğrenmiş olabilir diye düşünüyoruz ve o noktayı biraz kurcalamaya başlıyoruz. Örneğin, e, hocam üç yaşında çocuğum var, herkesi ısırıyor, baş edemiyorum diye geldiğinde aile. Biz şunu düşünüyoruz, yani sıfır iki yaş döneminde oral faz dediğimiz fazın bitmesi gerekiyor. Yani çocuğun artık ağzıyla olan e, savaşının bitmesi gerekiyor. Ama çocuğumuz üç yaşında, demek ki artık ağzımızla olan ilgimiz geçmiş. Orada başka bir sıkıntı var. Yani gelişim döneminin dışında bir hareket sergiliyor. Kurcaladığımızda, kurcaladığımızda şunu görüyoruz. Anne, babaanne, artık her kimse, aile büyükleri çocuğu severken seni yerim, ağzını burnunu yerim falan diye seviyorlar. Çocuk da şunu düşünüyor. Mutlu olduğumuzda güleriz, üzüldüğümüzde ağlarız, birini sevdiğimiz zaman yeriz.
Yemek nasıl yapılır? Isırılarak. <laughs> Bu kadar düz mantık. Ee, yani burada ne yapmış oldu? Çok sevdiği bir aile büyüğünün sevgi davranışını çocuk taklit etmiş oldu. Bunu böyle minik düzenlemelerle toparlayabiliyoruz. Ya da bambaşka bir hikayeye gelelim. Hocam çocuğum ilkokul atıyorum birinci, ikinci sınıfa gidiyor. Kitap okuması lazım. Ee, kitap okuması için çok baskı yapıyorum ama asla kitap okumuyor. Ben bu çocuğa kitap okutamıyorum. Ne yapmalıyım? Ee, normalde bir çocuk yeni bir beceriyi öğrendiğinde o beceriyi sürekli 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 tekrarlamak ister. Örneğin yeni yürüyen bir çocuğun asla kucakta taşınmak istemeyip sürekli yürümesi gibi ya da yazmayı yeni öğrenen bir çocuğun günlük tutmak istemesi, ajanda tutmak istemesi gibi bir durum. Yani biz aslında okumayı yeni çözmüş bir çocuktan sürekli okuma yapmasını bekleriz. Ama orayı bir kurcalıyoruz. Oradan da şöyle bir sonuç çıkıyor. İşte uyduruyorum şu anda. E, işten yorgun gelen bir baba, yorgun geldiği için televizyon karşısında telefonla oynayarak sızıyor. Anne işten geldiği zaman ya da artık her neyse evin içerisinde bir sürü temizlikli bilmem neydi bir şeyler yapıyor. Çocuğun aileyi gözlemlediği saat diliminde herkes kendi dinlenme saatinde olduğu için kimse eline bir kitap alıp bir dergi alıp okumuyor. Yani evde basılı bir kaynak yok. Evde basılı bir kaynağın okunduğunu görmeyen çocuktan da haliyle basılmış bir kitabı okumamız, okumasını beklememiz çok da mümkün olmuyor. Yani buradan da şunu demeye çalışıyorum. E, çocuğumuzun iyiliği için bu noktada önce kendi hareketlerimizi düzenleyeceğiz. Önce kendi yaptıklarımıza dikkat edeceğiz. Ondan sonra çocuktan beklentilerimizi arttırmaya başlayacağız. Yani ne kadar çok çocuğunuzun gözünün önünde basılı bir kitap okursanız, bir dergi, bir gazete okursanız çocuğun içindeki okuma hissini, basılı bir şeyleri okuma hissini o kadar arttırmış olursunuz. Bazen şunu diyorlar, hocam işte biz okuyoruz, okumuyor değiliz, kitap okuyoruz ama ben ne kitap okuyorum? Yani internetten, tabletten okuyorum. Şimdi evet, siz tabletten kitap okuyorsunuz ama dışarıdan bir göz olarak çocuk onu gördüğünde sizi tabletten kitap okuyor olarak değil, tabletten oyun oynayarak, oyun oynuyor diye düşünerek görüyor. Bu sefer ne oluyor? Kitap okumak yerine oyun oynamayı tercih eden bir çocuk oluyor. Niye? Çünkü çocuğumuz hali hazırda öncelikli olarak kendi anne babasını taklit ediyor her durum, her şartta. Ee, yani buradan yola çıkarak şunu diyebiliriz. Ee, bizlerin iyi yanlarında, kötü yanlarında unutmayın ki bir çift göz e, deliksiz bir şekilde gözlemliyor, e, irdeliyor ve birebir olmasa da büyük oranda taklit ediyor. Yani biz neysek çocuğumuz o. Çocuklar bizlerin birer minik küçük aynası. O yüzden anne baba olarak her türlü sorumluluğun yanında, taklit etme becerisini de düşünerek söylüyorum. Her türlü sorumluluğun yanında o bir çift gözün bizi gözlemleyip bizim gibi davranmak istemesi bize ekstra ama ekstra bir e, sorumluluk katıyor. Bu sorumluluğunuzu <clears throat> hiçbir zaman unutmamanız dileğiyle. E, şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.